OtoGurme kanalına hoş geldiniz. Yayınlanan yeni ÖTV güncellemesi ile birlikte yapılan matrah güncellemeleri paylaşıldı. Daha açık olması açısından birkaç tane not ekledim. Durdurup detaylı inceleyebilirsiniz. 1.4 ve 6 olarak farklı bir hacim sınıflamamız daha oldu. Ve plug-in hibritler, mild hibritler yine değerlendirmeye dahil edildi. Elektriklilerde de ÖTV artışı gerçekleşti. Burada bir tablo oluşturdum. Bu tabloyu hep beraber inceleyelim. Gördüğünüz gibi elektrik, plug-in hibrit ve içten yanmalı olarak 3 gruba ayırdım. Ayrıca da sınıf olarak da otomobil ve kamyonet. Burada üst taraftan başlarsak elektrikli araçların hemen hepsine, özellikle %10'luk dilime yerleşmiş bütün araçlara dilimleri %25'e çıktığı için yaklaşık %13 zam geldi. Sipariş yöntemi sebebiyle adından sıkça söz ettiren Tesla Model Y de 1.866'dan 2 milyon 120 bin liraya yükseldi. %80 ÖTV diliminde bulunan yerli üretim araçların %70 dilime gerileyerek yaklaşık 60 ila 150 bin lira arasında bir ucuzlama mevcut. En çok artışı da ticari kamyonet sınıfındaki Ford Ranger grubu, Amarok grubu gördü. Şu anda ciddi bir artışla 4 milyonu geçti bu araçların fiyatları. Tabii ki tekrar söylüyorum, bu fiyatlar resmi bayi fiyatları değil. Benim ÖTV dilimlerini hesaplatarak burada oluşturduğum tablonun tahmini fiyatlarıdır. Hep birlikte firmalar resmi fiyat listelerini yayınladığı zaman güncel fiyatları inceleyeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Otogurme'den selamlar.